Yarab, böyle mi olacaktı benim cennet yurdum? Baktım da etrafıma, yalnızım, ağladım durdum. Bir mana veremedim şu miladi yılbaşına, şaştım da kaldım Müslümanların vah telaşına. Çevirdim başımı nereye ettimse bir nazar, gördüm ki Noel için hazır. Yer yer çarşı pazar, haykırmak gelmişti içimden, seslendim millete, hey hat duyuramadım ne Ahmet'e ne Mehmet'e. Ey alemi İslam'ın baş tacı, büyük Türkiye, mukaddesatını unuttun Avrupa diye diye. Yurdumu işgal eylemiş şu garbın safsatası, kiminin maymunu var, kiminin Noel babası. Anladım, zaman geçmekte bugün dünden de beter. Kim bilir yarın ne hale düşecek bu şaşkın beşer. Kulaklar tıkanmış, gözlere çekilmiş perde. Nankör adam fazile tarıyor, geçmiş giderdi. İslam'dır bu vatanın dini, kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Müslümanların bayramı Ramazan ve Kurban'dır. Kalamaz bu böyle Fatih'in Yavuz'un diyarı Noel kutlamada geçerek Hristiyanları. Maziyi düşündüm de hayran oldum istiklale. Ecdadıma söz verdim varmak için istikbale. Çanakkale'de şehitlerim kefensiz yatıyor. Sakarya'nın rengi hala kızıl kan akıyor. Şehitlik, gazilik şereftir Müslümanların. Düşmanlara alkış tutmak işidir alçakların. Şu alçakça yaşayanların aklına yanayım. Gel ölüm gel neredesin kanımla yıkanayım. İstemem bu hayatı sultan etseler cihanda. Ölürüm şerefimle yatarım toprak altında. Ya Rab Hidayet ver kurtulsun bu millet